Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yapımı çok kolay ama lezzeti efsane olan bir açma tarifiyle geldim. Şimdi hep birlikte nasıl yapılacağını görelim ve birlikte bu tarifimizi yapıp afiyetle yiyelim. Hemen başlıyoruz. Yumuşacık puf puf açmalarımız için önce malzemeleri sıralayayım arkadaşlar. bir su bardağı yoğurt, bir su bardağı ılık su, bir su bardağı sıvıyağ, bir yemek kaşığından biraz fazla olabilir şeker, bir yemek kaşığı kuru maya ya da küçük paketler halinde satılıyor. O şekilde bir paket kuru maya, bir tatlı kaşığı tuz, üzerini yağlamak için üç yemek kaşığı kadar sıvı yağ, yine iki tane yumurtanın sarısını yine üzerine kullanacağız. İçine yumurta kullanmıyoruz. Ayrıca üzerine yumurta sarısı sürerken birkaç damla da pekmez damlatalım. Açmalarımızın daha güzel kızarmasını sağlayacak arkadaşlar. Şimdi hemen malzemeleri karıştırıp ele yapış, yapışmayacak yumuşaklıkta bir hamur yapacağız. Hemen başlayalım isterseniz. Yoğurma kabımıza önce ılık suyumuzu koyuyoruz. Şekerimizi de ekleyelim. Ve kuru mayamızı da ekleyip biraz mayamızın aktif hale gelmesini sağlayalım. Karıştıralım. Arkasından diğer e, malzemeleri katacağız. Unu da şu şekilde ayarlayalım arkadaşlar. Herkesin unu farklı olabilir. E, yumuşaklığı değişebilir un kalitesine göre. E, aldığı kadar un diyelim ama hani şöyle yedi sekiz bardak kadar hazırlayalım. Ve son bardaklara geldiğimizde kontrollü bir şekilde katalım unumuzu. Mayamız biraz aktifleşti. Şimdi sıvı yağını, yoğurdu. Yoğurdu biraz sulu yerinden kullandım arkadaşlar. Siz de öyle yapabilirsiniz. Ve tuzumuzu atıyorum. Tekrar şöyle bir karıştıracağım. Elimizle de yoğururuz. Yoğurma makinemiz varsa onunla da yapabiliriz. Şimdi dediğim gibi kontrollü bir şekilde unumu da aktaracağım. Ben sekiz bardak kadar hazırladım. Bakalım ne kadar kullanacağız.
Hamurumuz hazır. Bu bizim için yeterli yumuşaklık oldu. Şöyle bakın, şöyle göstereyim. Elimize yapışmıyor. Şimdi bunu bırakacağım ve yaklaşık yarım saat kırk dakika, e, ılık bir ortamda mayalanmasını bekleyeceğim. Üzerine streç film kapatabiliriz. Mayalandıktan sonra da açmalarımızın geri kalan işlemlerini yapacağız. Evet arkadaşlar, hamurumuzun ilk mayası geldi. Şöyle hemen <clears throat> kuru zemine döküyorum. Ve bezelere ayıracağız hamurumuzu. Bezelere ayırdıktan sonra biraz da o şekilde bekleteceğim. Gayet güzel, yumuşak, puf puf bir hamur olmuş. Böyle keselim ve avucu, avucumuzun içine şu şekilde dolduracak şekilde şöyle bir beze oluşturalım. Mandalinadan biraz büyük yapabiliriz. Şöyle bir tepsiye, tepside bekleteceğim bunu. Tepsimizin de tabanını yağlayalım. Hamurlarımızın yapışmaması için bezelerimizin. Ve yaptığımız bezeleri bu tepsimize dizelim. Evet, şimdi bezelerimizi alıp tek tek şekil vereceğiz. Bu arada açmanın, e, diğer bir malzemesi çok az. Bakın içine kaşar peyniri koyacağım. Çok az miktarda koyacağım. Onu şimdi göstereceğim size. E, çatlayıp taşırmaması için hamuru az miktarda koyacağız. Şimdi hemen tek tek bezeleri alacağım. El yordamıyla açacağım. Ne çok ince ne çok kalın arkadaşlar. Gayet kolay açılıyor zaten. Evet, bu büyüklük yeter. Ve şöyle az miktar kaşar koyacağım içine. Ve rulo halinde bezelerimizi saracağız.
Bunları kenarda bu şekilde bekletelim. Diğer hepsini de aynı şekilde yapalım. Eğer hamurlarınız sizin e, yapışırsa az bir şey, e, az bir miktar zemini yağlayabilirsiniz sıvı yağla. Benimki gayet güzel, ele yapışmıyor ve e, zemine de yapışmıyor. Kolaylıkla da açılıyor. Şimdi ilk hazırladığım rulomdan başlayarak şeklini oluşturacağız. Şu katlı kısımları sıkıştıralım. Şöyle birleştirelim açılmasın diye. Ve elimizle bunu mümkün olduğu kadar açalım arkadaşlar. Şimdi şu şekilde bir şekil oluşturacağız ve şu uç kısımlarını içine katacağız. Aynı şekilde diğerini de katıyorum ve bir çıktıkları noktada birleştiriyorum. Bakın. Şeklimiz bu. Tepsimize dizdikten sonra, tamamladıktan sonra tepside de aynı şekilde bir on beş yirmi dakika tepsi mayası yapacağız arkadaşlar. Bu tepsi mayası bu tarz mayalı hamur işlerinde çok önemli. Mutlaka tepsi mayası yapın. Ondan sonra fırına sürün. Şimdi hepsini hazırlayalım ve tepsi mayamızı oluşturalım. Tepsi mayası gelen poğaçalarımızın üzerine şimdi yumurta sarısı süreceğiz. Yumurta sarısının içine ben size bahsettiğim gibi bir iki damla pekmez damlattım. Şimdi bunu güzelce karıştıracağım ve açmalarımın üzerine süreceğim arkadaşlar. Evet, bütün her yerine gelecek şekilde yumurta sarılarımı sürdüm. Şimdi önceden ısıttığımız yüz seksen derecelik fırında e, üzeri güzelce kızarana kadar e, yaklaşık bir e, yirmi beş otuz dakika, fırınızın durumuna göre kırk dakikaya yakın bir pişireceğiz. E, sonrasında da afiyetle yiyeceğiz. Pişmiş halinde tabii ki göstereceğim. Açmalarımız hazır arkadaşlar. Ben dayanamadım, hatta bir tanesini yedim bile. Şahane oldular. Hemen bir tanesini de size göstereceğim. Bakın, yumuşacık, puf puf, gayet güzel.
Harika bir açmamız oldu. Ben yüz seksen iki yüz derece, iki yüz derece diyelim, iki yüz derece fırında yaklaşık otuz otuz beş dakika kadar pişirdim. Siz kendi fırınınızın ayarına göre de bunu pişirebilirsiniz. Afiyetle yiyebilirsiniz arkadaşlar. Daha önce videomda da belirttim. Kanalım çok yeni. Sizin destekleriniz benim için çok önemli. Abone olup sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz kanalımı. Ee, videolarımı beğenip yorumlarla bana desteklerinizi ya da e, varsa tabii ki eleştirilerinizi de alabilirim. Onun dışında e, yeni videolarda yeni tariflerle sizlerle bir arada olmayı çok isterim. Bundan sonraki videolarımda da inşallah yine hep birlikte güzel e, tarifler, güzel lezzetler ortaya çıkarırız birlikte. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşmek üzere.